Yeni gelinden kaynana oturmuşlar. Kaynana demiş ki gel gelinim demiş. Sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum. Birbirimizin beğenmediği, sevdiği, sevmediği huyları olur demiş. Oturalım konuşalım demiş. Gelin tamam anne sen nasıl diyorsan demiş. Bak demiş, benim üç tane halim var demiş. Bunlara dikkat et demiş. Sabah kalktığımda eğer saçma gül taktıysam demiş, iyi günümdeyim demiş. Nedirsen olur demiş. Eğer gülü kulağımın arkasına taktıysam demiş, moralim bozuktur, çok ısrarcı olma demiş. Eğer gülü yakama taktıysam demiş, o gün hiçbir dediğin olmayacağı gibi demiş. Çok sinirliyimdir. 2-3 gün gözüme gözükme demiş. Allah anneciğim demiş gelin. Benim öyle halim malim yok demiş. Sabah kalkarım. Bacak bacak üstüne de atarım. Sigaramı da yakarım. <laughs> Vallahi sen gülünü nereye takar sandık. <laughs> Ben keyfime bakarım demiş.